Kedi sevmenin de bakmanın da bir maliyeti var. Öyle boş beleş kedi bakamaz insan. Hele hele öğrenciler, erkek öğrenciler falan. Kedi bakmamalı yani, bakmasınlar. Çünkü kediye yazık oluyor. Gerçek anlamda kediye bakamıyorlar yani. Evet, süpürdük, sildik. Tuvaletlerini, sağını, solunu, üstünü, her yerini her gün ama her gün siliyorum. Hiç yoksa yarım saat, bir saat arası vaktimi alıyor bu işler.
Mamaları koyalım. Suyu çalıştıralım. Temiz, yıkanmış. Şu mandalları takıyorum. Çünkü paşa oğlum buradan abdest alıyor. <laughs> Patilerini daldırıp elini yüzünü yıkıyor, siliyor. Yani o yüzden sökmesin diye ben de mandalla tutturuyorum. Ve bu, bu ozonla hava temizleyen bir cihaz. Temu'dan almıştım. Temu severliğim buradan geliyor. Çok işe yarıyor. Hiç koku yok, hiç. Ve jüt paspası da attık mı kedilerin mekanı tamam. Bu jüt paspası çok seviyorlar. Üzerinde yatıp yuvarlanmayı çok seviyorlar. Yani en fazla tüy olursa jüt paspas tüy oluyor. Onu da süpürüyorum. O kadar. Gel. Sen de gel. Mutlu kedi temiz ortamda olur. Öyle zirzibil olmuş, her yer perişan, tırmalama tahtaları parçalanmış ortamlarda kedilere yazık ya. Bak perdemi tırtıklamış bir iki. Okey. Ben onu yıkatıyorum. Haftada bir falan. Sonra o düzeliyor. Kurutma makinesinde geçiyor zaten tırtık yerleri. Nasıl oluyorsa düzeliyor. Çok da önemli değil. Çok kötü olursa yenilerim. Ama yani bunlara temiz ortam sunmak lazım. Sadece kendi oturduğun yer, yaşadığın yer değil. Bunların da ortamı tertemiz olmalı. Camlarım silinecek. Onları da yarın öbür gün silerim. Hepsi aynı anda mama yemiyor aslında. Dört kaba ihtiyaç olmuyor. Ama bu defa yeni bir mama döktüğüm için hepsi başına üşüştü. Bu arada bu mama alerjisi olan insanların alerjisini önlemek için üretilmiş kediler için bir mama. Öyle reklam yapıyor. Bakalım görelim. Bizde alerji yok ama arada burnum kaşınır yani bunları filan sevdiğimde. Ona alerji denir mi emin değilim. Ve final. Suları temiz, mamaları, mama kapları hepsi temiz, tuvaletleri temiz, her yer silinmiş, süpürülmüş, dezenfekte.